Merhaba, ben Edip. Dün on dokuz Mayıs iki bin yirmi yedi, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu andık. Hem dünya tarihinde önemli bir ulusal kurtuluş savaşı emperyalizme karşı, hem de e, sözde İslam tarihi ama Sünni ve Şii tarihinde de e, korkunç bir dönemin, cehalet, zulüm döneminin, Allah adıyla insanları kandırmanın, insanları reayalaştıran, kula kul yapan bir sistemin, bir düzenin bitirilmesi oldu. Saltanat ve hilafetin. Bu yönden de ilahi bir takdir olduğuna inanıyorum. Yani Allah'ın seçtiği bir e, misyon sahibiydi At- e, Mustafa Kemal Atatürk. Ve hayatındaki on dokuzlar e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Reşad Halife'nin e, muhteşem bir e, tecelliyle, öngörüyle keşfettiği, çünkü on dokuz yetmiş dördüncü surede gizlenmişti. Hatta adı Örtünen, Örtünen, Gizlenen adlı bir surede on dokuz sayısı sadece orada geçiyor. Kur'an'ın kul sözü olduğunu, insan, beşer sözü olduğu iddia eden bir kişiye cevap olarak ve on dokuz çarpı yetmiş dört kameri yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, keşfedildi. Yani hani kameri yıl kafası takanlara, onun için on dokuz çarpı yetmiş dört. Peki bunun miladi takvim, dünyanın en çok kullandığı takvim niye olmuyor diyenlere de o iki rakamın yan yana gelişi olan bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ve ilk cümlesi on dokuz harflik olan Ya eyyuhel müddessir kum feenzir, ey gizlenen kalk ve uyar. Bu on dokuz harflik e, cümlenin sayısal değeri de bin dokuz yüz yetmiş dört oluyor. Bu tek başına bunun muhteşem, olağanüstü, ilahi bir kaynak, bir kitap olduğunu, rakamlanmış bir kitap olduğunu kanıtlamaya yetiyor. Yani hani fazla incelemeyen birileri diyebilir ki o Muhammed çok zekiydi işte, keyfi olan insan diliyle, Arapçayla, evrensel olan matematiği böylesine ilginç bir şekilde, böylesine detaylı bir şekilde iç içe geçmeli bir sistem halinde yapabildi, dehaydı falan filan. Hatta başkalarıyla birlikte falan yaptılar. E istediğin kadar de. Ama bunu gizledi her nedense. Bunu uydurdu. Aynı zamanda Bunun meyvesini de devşirmedi, yemedi. Yani bu kadar enerji, emek verdi. Bu dahi kişi insanları kandırmak için, senin kafana göre öyleydi. Ve nedense bunu kimseye de söylemedi. Çünkü kimseye söyleseydi gizli kalmazdı. İnsanların en çok merak ettiği huruf mukattalar denilen şeyi en çok merak etmişlerdi. On binlerce, yüz binlerce insan bunun üzerine yazdılar, kitaplar yazdılar. Bir kısmı zaten kayboldu, sayfa o zaman matbaa yoktu. Ama elimizde yüzlerce kitap var geçmişten kalan. Her birisi merak etmiş çünkü yirmi dokuz surenin başında ve on dokuz surenin başında bağımsız ayet olarak, diğer kalan on yerde de ayetin bir parçası olarak geçiyor. Ve ilginç bir şey, farklı harf kombinasyonları. Arapçanın alfabesinin yirmi sekiz harfinin yarısını şey ediyor. Aa, ve yirmi dokuz farklı, on dört farklı kombinasyon halinde yirmi dokuz surenin başında geçiyor. Muhteşem bir şey, merak ediyorlar. Her birisi spekülasyon yapıyor. Sonunda Allah bilir diyorlar. Karma karışık şeyler. En son geldikleri nokta o da Bayındır. Sanki böyle çok yeni bir hikmet, marifet öğrenmiş gibi. O ben işte merak ediyordum falan. Bir Ezher Üniversitesi'nde müthiş bir profesör vardı. O ne dedi biliyor musun? Dedi bu. Bunlar işte anlamsız sesler. Yani Allah bunlara göre yirmi dokuz surenin başında anlamsız sesler. Hot, hot, çat, pat, kat <laughs> diye sesler çıkarıyor. Dikkati böyle çekiyormuş. Yani bunun hikmeti oymuş. Bu kadar ilkel, saçma sapan bir anlayışı marifetmiş gibi bir de paylaşıyordu bu. Yani hikmet bulmuş. Neymiş bunun anlamı? Vallahi anlamı anlamsız sesler oluşu. <laughs> Şimdi böylesine bir sistem şey edildi. Ve bu bundan yıllar önce bin dokuz yüz elli bir yılında Atatürk'ün hayatındaki on dokuzlar benim bildiğim kadarıyla, çünkü bin, keşfedildi, fark edildi. Ondan önce de olabilir ama en erken önceki tarih olarak bin dokuz yüz elli bir Yeni Sabah gazetesinde Kadircan Kaflı adında bir adam bir makale yazmıştı. O makalenin aslı da elimdeydi, gazete küpürü olarak, kağıt olarak elimdeydi. Ama Türkiye'den Amerika'ya hicret ederken kütüphanemi falan bıraktım, birçok şeyimi kaybettim. Orada hatta hapishaneden yazdığım mektuplar vardı. Çok güzel mektuplar vardı, harika. Kız kardeşimle haberleşiyordum. Yani orada olanları çok güzel anlatıyordum. Çok edebi değeri de yüksekti ama onları da kaybettim. Kime gitti, ne yaptılar bilmiyorum. Neyse, o da onlar arasında ama isteyen arşivlere bakabilir. Ben gününü hatırlamıyorum ama Yeni Sabah gazetesi bin dokuz yüz elli bir tarihinde Kadircan Kaflı imzasıyla yayımlandı. Atatürk'ün hayatındaki on dokuzlar diye. Adam ta o zamandan görmüş.
Şimdi ben tabii ki ilk kez Anıtkabir'e onun için, onu ilk öğrendiğim vakit çok ilgimi çekti. Tesadüf olmadığına karar verdim. Yeteri kadar vardı bilgi. Yani benim bildiğim bilgilerle uyuşan bir şey vardı. Bir de detaylarını merak ettim. Mesela adam bin sekiz yüz seksen birde doğdu deniyor. Efendim bin dokuz yüz seksende doğmuş işte Kadir Mısıroğlu, palavracılar falan, tarihler uyduruyorlar falan filan. Uydur istediğin kadar ama ansiklopediler falan bin sekiz yüz seksen bir yazıyor. Yani hani yanlış bile olsa on dokuzun katına denk gelmesi bir takdir gösteriyor. Ama bunu anlamak için zeka olması lazım sizde. Um, yani şu anda dünyanın bildiği tarih bin sekiz yüz seksen bir. Git değiştir. Ondan sonra on dokuz yaşında Harp Akademisi'ne giriyor. Şey, Atatürk'ün hayatı açısından önemli bir şey, mücadelesi, kariyeri o. Ve bin dokuz yüz oluyor. on dokuz sıfır sıfır. Tarihte ilk kez. on dokuzun tam yüz katı. on dokuzun doksan dokuz katında doğuyor. yüz katında, yani bir on dokuz yıl sonra e, Harp Akademisi'ne. Ondan sonra on dokuz yıl sonra bin dokuz yüz on dokuzda, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor ve nutka başlarken de o tarihle başlıyor. Ondan sonra on dokuz yıl daha yaşıyor. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında on dokuzun yüz iki katında da ölüyor. Bu tarihleri görmeyen müthiş bir on dokuzun doksan dokuz katı, yüz katı, yüz bir katı, yüz iki katı. Ve adamın hayatı tabii ki de elli yedi olur normal olarak. O da on dokuzun üç katı. Bunu görmeyen ve daha nice şeyleri birkaç da örnekte vereyim, vereceğim yani rahatsız etmek için, zebraları rahatsız etmek için. İşte on Kasım'da öldün. Valla işin ilginci, evet on Kasım'da öldü ama on dokuz Kasım daha önemli bir tarih. Bütün e, dünya çapında bir tören, cenaze töreni. O da onu her nedense dokuz gün bekledi. on dokuz Kasım'da bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yüz iki katı kaldırıldı. Hem de on dokuz notalı Chopin'in marşıyla, on dokuzuncu Chopin. Tesadüfe bak. Ve Atatürk'ün komutanlığı yaptığı tümenlerin, tugayların, alayların numarası da on dokuzun katı. Ha, on dokuz tane ordu yok. Olsaydı yüzde yüz o da on dokuzun katı olurdu. on dokuzuncu ordu. Ama on dokuz ordu yok. Onun için ordular, ordu sayısı on dokuzun katı gelmiyor. Çünkü yok. Ancak bakıyorsun adam on dokuzuncu fırkanın tümen, yani çok ünlü bir fırka oradaki başarısıyla on dokuzuncu fırkanın komutanı, on dokuzuncu tümen.
otuz sekizinci Tugay'ın, yanlış hatırlamıyorsam komutanı, elli yedinci alayın komutanı. on dokuz otuz sekiz elli yedi. on dokuzun bir katı, on dokuzun iki katı, on dokuzun üç katı. Ya o zaman araştırırken bir baktım, Hürriyet Gazetesi'nde işte Atatürk'ün meclisteki numarasını merak etti. Vardı on dokuzuncu sırada. Akaret'teki evin numarası yetmiş altı. Bu on dokuz mucizesinden önce yayınlanmış Hürriyet Gazetesi arşivleri. Sırf onun için Anıtkabir'e gittim, bir baktım nüfus cüzdanı orada sergileniyor. Nüfus cüzdanı numarasını böldüm. on dokuzun katı. Bu on dokuzda bir ama hepsi birbirine denk geliyor. Nice. Yani Samsun, ben e, ve şeyde yani isminin harf sayısı Mustafa Kemal Atatürk. En çok kullanılan bilinen şey işte ama o da on dokuza denk geliyor nedense. Yani bu kadar tesadüf mü? Ve işin ilginci, müthiş, muhteşem bir şey. Um, şimdi Arapça ebced değerleri Türkçe alfabe için olmuyor. Türkçe alfabeyi uyguluyorsan bir yamukluk var orada. Kesinlikle. yirmi sekiz Arapça harfin karşılığıdır. Ve Arapça harflerinin e, bir kısmı Türkçe'de yoktur. Sat diye bir harf yoktur Türkçe'de. Uyduramazsın yani. Tutup da ebced değerini Türkçe'ye uyguladığın vakit saçmalık olur, komedi olur, uymaz. Çünkü yirmi sekiz harfli Arap alfabelerin, Arap harflerinin değerleridir. Ebced sistemini kullanıyorlardı Muhammed Peygamber döneminde. Ta Hicri ikinci yüzyıla kadar Araplar ebced sistemini sayı sistemi olarak kullanıyorlar. Tıpkı Roma rakamları gibi. Hani X on, V beş, L elli, C yüz ise onun gibi Elif bir, B iki, yani rakam olarak yaz, yazacakları vakit ya üzerine çizgi çizerdi, arkeolojik deliller var bu konuda. Dünyada bilim tarihiyle, matematik tarihiyle ilgili kitaplarda bunu görürsün. Mesela İfra'nın The History of Mathematics, The Universal History of Mathematics adlı kalın ciltli bir kitabı var. Bu konuda en önemli kitaplardan birisi. Orada on dokuzuncu yirminci bölüm, on dokuzuncu ve yirminci bölüm alfabelerin rakam yerine kullanan alfabeleri gösteriyor. Yani işte Roman, işte Hebrew ve aynı zamanda Arap ebced sistemi. Yani Muhammed Peygamber Kur'an nazil olduğu dönemde Elif, Lam, Mim'i orada herkes, herkes Ebu Cehil'den, Ebu Leheb'inden, Ömer'ine, Ebu Bekir'ine, Muhammed'ine kadar herkes bunu yetmiş bir olarak anlıyordu. Elif bir, Lam otuz, Mim e, kırk. Bir kelime değil. Hamim bir kelime değil, bir kesik harfler zaten deniyor. Harf. Yani kelime olmayan harfler. Bu Hamim kırk sekiz. Bunu böyle anlıyorlardı.
Ve ondan sonra e, işte Ebced sistemine göre Atatürk hayatındaki en önemli üç şehir Ebced'de on dokuzun katları. Selanik, Samsun, Ankara. Bunu Osmanlı Arap harfleriyle yazarsanız, Osmanlı dönemindeki gibi Arap harfleri yazar ve Ebced karşılıkları hepsi on dokuzun katı. Muhteşem bir şey. Tesadüf nedir ya? Biri on dokuzun, diğeri on dokuz, on dokuz çarpı on dokuz çarpı on dokuz, bir bölü det rakam. Det rakam, o rakam yani demek istiyorum. Ee, birazdan e, devam edeceğim. Şu anda bu arkadaşı göstereceğiz, e, devam edeceğiz. Bak on dokuz çarpı on dokuz çarpı on dokuz. Sadece bu is, e, üç şehrin isminin on dokuzun katı gelme ihtimali bir bölü altı bin sekiz yüz elli dokuz. Çok ufak bir ihtimal. Ve diğerleriyle birlikte baktığım vakit, zaten düşündüğüm vakit hesap yapmana gerek yok. Akıllı bir insan bunun tesadüf olmadığını görür. Yani Atatürk e, hilafet ve saltanat e, denilen e, azgınlık, zulüm, şirk dönemine son ver, verdi ve yeni bir dönem açtı. Şu anda yeni bir dönem daha açılıyor. Bir Araf dönemi. Maalesef onun devrimleri, onun ulusal uygarlık düzeyine hedefi, gitme hedefi e, uygulanmadı. Yani geriye doğru e, gerek tek parti döneminde gerek sonraki diğer sağcı, dinci şeyler döneminde tersine çevrildi. Yani alabildiğine despot, dayatan bir şey. Halbuki oradan başlatmış büyük bir değişim. Halka rağmen olumlu bir değişim, halkın çoğunluğuna rağmen. Ama onun bir halk onu seviyordu. Bu sevgi onu sayıyordu Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesinden ve bunu kullanarak o halkın düzeyinden çok daha ileride bir vizyona sahipti. Reaya bir halktı. Yüzyıllarca maalesef cahil geri bırakılmış, özgüveni şey edilmiş, reaya, kullarım diye e, aşağılanmış bir halk. E, hatta Türkler aşağılanmış, etraki bir idrak diye aşağılanmış, zulmedilmiş, katledilmiş, çeşitli isyanlarla, yani korkunç zulümler Osmanlı döneminde işlendi. Bakma yani padişah, padişah sultanlara yalakalık yapanlar övüp duruyorlar. Hatta Beşik'teki kardeşini öldürmeyi bile e, haklı çıkarıyorlar. O devlet öyle yüce bir şey ki Allah'tan da yüce. Yani Allah için sen çocuğunu kurban edemezsin. O işte bu kardeşleri kurban etmek maşallah yüce bir şey falan. Halbuki tahtı içinde psikopat, paranoyak birisi. Seçim yapılabilirdi. Daha önce de insanlar seçim yapmışlardı. Yunanistan'da yaptılar. Muhammed'den sonra da seçim yaptılar. Yani ta yüzyıllar önceden. Bir de Müslümanlık taslıyorlar. Ve emruhum şura beynehum. Onların işleri aralarında şurayladır.
Şimdi tabii ki Atatürk elbette bir insandı. Ben onu hatasız görmüyorum. Muhammed'i hatasız görmediğim gibi hiçbir insan ki ben de hepimiz hatalı hata işleriz. Hiçbir kimse mükemmel değildir. Ancak yani e, İslam tarihi denilen Sünni ve Şii tarihinde Atatürk e, çok e, önemli bir konumu var e, ve büyük bir nimet. E, şimdi e, bu arkadaşa şey diyeceğim, birazdan e, şey bitecek galiba.
Olacağını ummadıkları için dememişlerdir tabii.
Evet.
Peki hocam, şöyle başlıyordu değil mi?
Ha.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a çıktı.
Evet. Bir de on dokuz Mayıs'la ilgili on dokuz mucizesi var.
Ne var?
Hatırla, on dokuz mucizesini bilmiyor musun?
Abi biliyorum.
Atatürk'ün hayatında. Fakat şöyle bir problem var. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Rumi takvime göre olacağı için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuza denk gelmiyor. Hani Atatürk'ün bin sekiz yüz seksen birde doğması, bin dokuz yüz otuz sekizde ölmesi, bunların ikisinin de on dokuza bölünmesi, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun her tarafında on dokuz olması, Atatürk'ün elli yedi yıl yaşaması ki zaten ölüm ve doğum tarihi on dokuza bölününce yaşadığı yıl da on dokuza bölünüyor. Bunların hepsi çok güzel. Ama Atatürk hayatının büyük kısmını Rumi takvimde geçirdiği için aslında bin sekiz yüz seksen birde doğmadı. Aslında Rumi takvime göre de o elli yedi yıl değil, o biraz fark eder.
Ha.
Bir yıl fazla olması lazım. Metinlerde falan şifre arama bayağı popüler bir şeydi. Bu kabala falan gibi işlerde, mucize işlerinde mesela tarih düşürme diye de bir şey vardı. Şiir
Çok cahil, çok cahil. Bir şeyler öğrenmiş, ezberlemiş ama sağlıklı düşünemiyor. Güzel kardeşim. Rumi takvim varsa onun karşılığı bir de miladi takvim. O zaman Avrupa'da, dünyada on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdu. Şimdi ya tarihleri hepsini, Atatürk'ün doğum tarihinden ölüm tarihine kadar hepsini, bütün tarihlerini Rumi takvim olarak yazarsın. Ha, orada bir şey görmezsin. Ama bu miladi takvime çevirdiğin vakit bunda on dokuz sistemi varsa buna da kör ve sağır kesilmezsin. Yani bu tutarsızlığı şey diyor. Ha diyor ki şu zamana kadar Atatürk'le ilgili tarihi şey edelim, Rumi yapalım, ondan sonra miladi. E Atatürk'ün doğum ta- e, şey, yaşadığı yıl elli yedi olmaz. Yani o tarih bin üç yüz falandı diyelim ki Rumi. bin dokuz yüz otuz sekizden çıkardığın vakit Atatürk yüzlerce yıl yaşında yaşamış olur. Saçma. Yani inç şey kullanırken yarısını gel inç kullanalım. Çünkü o zaman insanlar inç, e, foot, mil kullanıyorlardı. Şimdi kilometre, e, yarısını böyle kullanalım, yarısı yok. Ya hepsini kilometre, metre cinsinden ifade edersin ya hepsini inç, foot e, ve e, mil cinsinden ifade edersin. Bu basit. Bir şeyler ezberlemiş, ilim furuşluk yapıyor, yani bilgi satıyor ama sağlıklı düşünemiyor. Ya Atatürk işte onun için yani Atatürk bunu bilemiyor muydu? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. Çünkü artık miladi takvim kullanıyor. Dünyada en çok kullanılan takvim. Eğer Allah bir mesaj gönderiyorsa insanların en çok kullandığı, insanların bildiği bir unitle, bir birimle insanlara mesaj gönderir. Ve tutarlı olması lazım. Şimdi biz yarısını Rumi yapsaydık, yarısını e, miladi yapsaydık, Edip böyle olur mu ya? Aynı işi birimi kullan. Yani bir şey değişmiyor.
Yani onun karşılığı o, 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 o gün başkaları o diyordu ve şu anda o daha çok yaygın olduğu için ve bir de orada bir e, örüntü görüyorsun. Tutup da bunu kör ve sağır kesilmek için işte o zaman şöyle kullanıyor da Rumi de falan. Atatürk bunu düşünemedi ha. Yanlış yani. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz değildi, öyle mi? Profesörmüş. Adı ne ya? Ya Türkiye'de eğitim sistemi çok düşük ya. Ya bir sürü bu arkadaşı tanımıyorum. Beni bağışlasın tabii, bana istediğini de söyleyebilir. İstersek çıksın hakaret etsin. Tartışmaya da şeyi var. Yani dilerse kesinlikle kendisiyle tartışırım. Yani eleştirdiğim herkes, isim olarak eleştirdiğim herkes benimle tartışma hakkı var. Eğer ben tartışmadan kaçarsam ben çok nasıl olurum böyle? Çok kötü bir insan olurum. Gerçeği gizleyen en kötü insanlardan biri olurum eğer öyle olursa. Hiçbir vakit eleştirdiğim insanlarla yüz yüze gelmekten şey etme. Hatta yüz yüze gelmeyi tercih ederim önce. İşte bu arkadaş bu. Evet. Ya bilmiyorum, İlkel Canikligil, Emrah Safa Gürkan, Mustafa Seven, kim olduğunu bilmiyorum. Belki de çok iyi bir insan. Ama burada saçmalıyor. Babam da saçmalasa saçmalardı. Ben de saçmalasam ben saçmaladım derim. Mesela bir ara onu çöpe at dedim, o geçmiş şeyimi. Dedim. Ondan sonra kapak yaptı. Dedim çöpe at, ne var? Ben bir sürü yaptığım yanlışlar var. Tabii orada bağlam farklıydı. Arasında söylediğim de çarpıtıldı. Ama geçmişte yazdığım kitapları çöpe attım bir ara. Hatırlıyor musunuz? İlginç Sorular iki ile daha önce Sünnilik döneminde yazdıklarımı reddettim, eleştirdim. Böyle saçmalamıştım. Bütün insanlar yanlış yapar. Yani hiç mükemmel bir insan yok. Muhammed dahil. Hiçbir insan yani, tabii Muhammed'e tapınıyorlar beyinsizler. Kul inneme ene beşerun mislukum. Hepimiz insanız, birbirimizden öğreniriz. Ama şu şeyi, yani on dokuz sistemini inkar için bu saçmalığı göremiyor ya. Bunlar tesadüf mü ya Atatürk'ün hayatındakiler? Mustafa Kemal Atatürk tam on dokuz harf. Yani az önce bazı örnekler verdim. Ee, kitaplarımda var bu. Ee, on dokuzla ilgili kitap. Üzerinde on dokuz var kitabında var. Bir de İngilizce kitabımda var İngilizce olarak. nineteen, God's Signature in Nature and Scripture. Ve inşallah e, nineteen Prophecies başlıklı şu anda o başlığı düşünüyoruz. E, şu anda hazırlık yapıyoruz bir film senaryosu, dizi film. Orada da Atatürk'ün hayatı, mücadelesi ve hayatındaki on dokuzlar da diğer on dokuzlar gibi orada tartışacağız, göstereceğiz delilleriyle birlikte. Ee, Ben tabii ki askerliği Samsun'da bitirdim. Denizli'de başladım. Ondan sonra Erzurum Kongresi. Ondan sonra Amasya Kongresi, hatırlıyor musun? Amasya'ya gittiğim vakit dedim ki ben böyle acayip bir askerlik yaptım. Yani normal bir asker, sakıncalı piyade. Normal askerler bir e, acemi, ondan sonra usta birliğine veriliyordu. Ben o bir acemi birliğinden bir başka acemi birliğinden bir başka acemi birliğine. O Amasya'ya geldiğim vakit hiçbir haberim yok. Orada karar kılabilirdim. Ama kardeşime o zaman telefon ettim. Nedim? on dokuzun düşmanı bir kardeşim. O zaman ben daha hala Sünniydim. Çünkü Samsun'da değişime uğradım. bir Temmuz bin dokuz yüz seksen altıda. Bu ondan önceydi. Ben e, Amasya Tugay, Amasya'daki Tugay'daydım. Kardeşime telefon ettim. Dedim takdiri ilahi dedim beni Samsun'a götürecek dedim. Çünkü böyle başladım. Ege'den başladım. Erzurum, Amasya, Atatürk Samsun'dan gelmişti. Samsun, Amasya, Erzurum falan, ondan sonra Ege'ye gitmişti. Dedim ilginç bir şey ve gerçekten de Samsun'a sevkim çıktı. Ve hatta Samsun'a girerken otobüste gidiyordum. on dokuz şehrine hoş geldiniz diye hala gözümün önünde. Düşün ki o anda dışarıya baktım. Gece saatler sürdü Amasya ile e, Samsun arası. Sonra bir baktım, aa tabela Edip unutma. on dokuz şehrinden hoş geldin.